5, 4, 3, 2, 1.
İyi akşamlar sevgili izleyenler.
Yürü lan. Yürü. Kepa.
Ütopya'da 304. gün. Sevgili izleyenler, bugün 25 Ağustos 2015. Ütopya'da ihanet edenler ve Ütopya'da arkadaşını satanların ve kız arkadaşını yarı yolda bırakanların dışında herkesin tadı tuzu yerinde. Fakat bu insanlar, arkadaşlarını satan insanlar, ihanet eden insanlar ve yalancılıklarıyla Ütopya'nın yalanlarına damga vuran insanlar şu anda ne yapacaklarını bilmeden gündemi değiştirmek adına iyi niyetli insanlara saldırılarda bulunuyorlar. Sevgili izleyenler ve bizler bütün bugün alınabilecek haber detaylarını topladık ve sizler için hazırladık. İsterseniz ben Bahadır Derici ile birlikte kısa da olsa haber başlıklarına değinerek ana haber bültenine başlayalım. Sevgili izleyenler, Ütopya ineklerinin ne halde olduklarına kısa bir değineceğiz ve ardından Kukla Semih'in neler yaptığına geleceğiz ve provokatörlükte kim yeni bir provokasyonda bulundu ve an be an biz bunlara tanık olduk ve 304 gündür bu insan nasıl provokasyonlar yaparak provokatörlükte Ütopya'da birinci oldu, onlara değineceğiz. Ve ardından sevgili izleyenler, biliyorsunuz Ütopya'da bir peruklumuz var. Peruklunun amacına geleceğiz. Bugün ve bundan önceki günlerde an be an belli etti peruklu amacını. Sevgili izleyenler, ve ardından nankör perukluya geleceğiz. Neydi bu nankörlüğü ve ne yapmıştı, ona bakacağız.
Ekrana bak. 9.30'da ekrana bak.
Sevgili izleyenler, isterseniz hiç uzatmadan Ütopya inekleriyle başlayalım. Ütopya ineklerinin zamanı, ben daha 60-70 gün önce sabah uyanma saatleri dolayısıyla çok erken uyandıkları gerekçesiyle Semih inek sağılmasını öğlen vakitlerine ya da geç vakitlere aldırmak istiyordu. Sevgili izleyenler, eskiden 6 ya da 7 gibi içeriye alınan inekler şimdi gece 1'de alınıyordu ve gece 1'de inekleri sağma uğraşılıyordu. Şimdi acaba ineklerin doğası mı buydu, yoksa bu arkadaşlar kendi keyiflerine göre mi inekleri sağma operasyonu gidiyorlardı? İnanın bilmiyoruz. Fakat herhalde tepki almış olsa gerek, eskisi kadar ahırda dedikodu yapamıyorlardı. Çünkü ahırda yaptıkları her dedikodu onları dibe çekiyor, hatta bitiriyordu. Sevgili izleyenler, inekler artık akşam 6'da ya da 7'de değil, gece 1'de sağlıyordu. Bunu Semih bizzat an be an benim yanımda açıklamıştı. Çünkü erkenden kalkmak Semih'in rahatını, Semih'in huzurunu bozuyordu. Ve ardından isterseniz kukla Semih'e gelelim. Sevgili izleyenler, çok uzun bir zamandır ve aynı zamanda bunu Murat'a da açıklayarak bir takım söylemlerde bulundum. Dedim ki Semih'i destekleyenler Ütopya organizasyonu sırasında geldiği zaman Semih artık dayanacak gücümüz kalmadı. Bunlara yol ver, yalnız yoluna devam et dediler. Ve dışarıdan artık içeriye misafir girişi olmadığı için herhalde yazmış olduğu notlarla da an be an göstermiş olsalar da ve bizlere gönderdiği, yani Ütopya'ya, Semih'lere gönderdiği slaytlarda da gördük ki Semih'ten başkasını hiçbir şekilde Semih destekleyenler istemiyor. Demek ki Semih bunun üzerine grubu darmadağın etti. Kendi kız arkadaşına söylemi üzerine. Sen menfaatlerin için grubu darmadağın ettin dedi. Ve sen hırsın yüzünden grubu bu hale getirdin dedi. Bizleri bu hale getirdin. Sevgili izleyenler, ne demiştim ben? Bundan 70-80 gün önce Semih kukladır ve destekleyenleri ne sufle verirse Semih onu oynar dedim. Ve nitekim çıktı. Suçsuz bir nedenden ötürü kız arkadaşını yarı yolda koydu. Ve hiçbir açıklama yapmadan, Altar bile neden dışlandığını bilmeden Altar'ı bireysel olmakla gruptan attı. Yani arkadaşını sattı ve ihanet etti. Sevgili izleyenler, Semih'in nedenli destekleyenlerin kuklası olduğunu hepimiz an be an gördük. İsterseniz şimdi Ütopya'nın provokatörüne gelelim. Ve Ütopya'da nasıl bir provokasyon yaptı? Saati saatine söyleyelim. Saatler 18.40 18.45 arasıydı. Bahadır ve Serkan, Bahadır'ın yatağının üzerindeki ışığı yerini değiştiriyorlar ve aynı zamanda duvarda asılan tablo ve resmin aynı zamanda oradaki fotoğrafın yerini değiştiriyorlardı. Bunu kendi çıkarları uğruna provokatör Semih öyle bir lanse etti ki 304 gün boyunca insanlara nasıl bir algı yaptığını an be an gördük. Bakın sizlere tekrardan söylüyorum. 18.40 18.45 arası Semih'in 304 gün boyunca nedenli provokasyonlar yaparak Çok usta ve çok ama çok kötü bir provokatör olduğunu resmen gözler önüne koydu. Bizler tablonun ve fotoğrafın yerini değiştirirken o onları indirmekle ve o kişilere haksızlık yaptığımız düşüncesiyle saatlerce provokasyon yaptı. Sevgili izleyenler bakın. Bizler istesek Semih böyle bir şey yapmazdı. Ve Semih'in nedenli provokatör olduğunu görmek istiyorsanız 18.40 ve bugün 18.45 arasında izleyebilirsiniz.
Hemen hadi.
Ve şimdi gelelim Peruklu'nun amacına. Peruklu'nun amacı, işi, gücü tarafsız Bahadır. Neden? Bugün Tuncay'la tartışıyor. Hiçbir türlü bir neden yokken Tuncay'a şunu söylüyor. Bahadır Serkan'la senin arkandan konuşuyor diyor. Sevgili izleyenler, sizler bizlerden çok iyi biliyorsunuz. Konuşuyor muyuz, konuşmuyor muyuz? Ama biz demedik mi zaten bu çocuk 304 gün boyunca yalancılık yapıyor? Ve 304 gün boyunca bu çocuk yalanlar söyleyerek sizlere kandırıyor. Ve sizlere olmadık şeyleri olmuş gibi göstererek bizlere iftira atıyor. Bakın bu çocuk hiçbir şekilde bilmeden lafının önüne belki ya da olabilir ya da bence gibi cümleler koymadan öyleymiş gibi gösteriyor. Lütfen eğer varsa ve sizler o anda buna tanık olduysanız bu arkadaşın nedenli yalancı olduğunu bilirsiniz. Ha pardon bir şekilde. Ve bunun üzerine sevgili izleyenler artık demediği lafı bırakmadı. Çünkü gündemi değiştirmekti amacı. İnsanlar artık kendi hatalarını konuşmasınlar. Karşı zihniyette olan insanların üzerinde bir takım söylemlerde bulunsunlardı. Tek ve yegane amaçları. Sevgili izleyenler, Noyan'ın üzerine öyle güldüler ki istemeyerek de olsa kahkahaları bastılar. Peki Noyan değil miydi geçen gün gece saat 2.30-3'te senin için burada Semih bir şeyin var mı diye soran? Eğer bir şeyin varsa sana yardım etmek için temennide bulunan sevgili izleyenler. Bizler sadece gördüklerimizin bilgisindeyiz. Ve nedenli burada Semih'in kötü olduğunu bir kez daha sizlere gösterdik. Çünkü sizler görmek istemeyebilirsiniz ya da kaçırmış olabilirsiniz. Ama Semih'in bugün nedenli kötü olduğunu bir kez daha ortaya koyduk.
Saat 9.30'u bekleyin. 9.30'u bekleyin.
Sevgili izleyenler, bakın bu insanlar artık zıvanadan çıkmış durumda. Başkalarının hallerine, başkalarının aciz ya da başkalarının düşmüş hallerine nedenli alay edip nedenli kahkahalar bastığını kız arkadaşından biliyoruz. Ki Noyan'ın hiçbir şekilde öyle bir durum olmazdı. Sevgili izleyenler, isterseniz Buket Eke bağlanalım ve bugün Ütopya halkı neler sormuş? Sokak röportajında bizlere nasıl bilgiler toplamış Ütopya halkından onu öğrenelim. Buket nasılsın?
İyiyim sevgili Bahadır, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Buket. Bize neler topladın bugün? Nasıl karakterlerle konuştun ve bizleri hangi konularda bilgilendireceksin? İstersen biraz onlara değinelim.
Evet, bugün yine gerçekten çok güzel karakterlerle röportaj yaptım.
Evet.
Hepsini her gün gerçekten çok seviyorum. Bugün yine 5 sorum vardı. Biliyorsun ki sorularımı kendim hazırlıyorum. Sizce Ütopya ne demek sorusuna hemen hemen bütün karakterler huzur demek, sevgi demek, beraberlik demek diye cevap verdi ki bence bu çok da güzel bir mesaj oldu. Eğer Ütopya'da siz olsaydınız ve birinci olsaydınız ne yapardınız sorusuna herkes sevdiklerime, işte çocuklarıma, tanıdıklarıma yardım ederim, kendi hayallerimi gerçekleştiririm gibi cevaplar verdi. Ütopya'nın en güzel yeri sizce neresi sorusuna gerçekten bakkal, okul, marangozhane, kafe, gerçekten güzel güzel projeleri söylediler.
Çocuk parkı. Evet.
Özür dilerim, çocuk parkı. Sizce Ütopya'da en iyi projeyi kim yaptı sorusuna haberler oldu, benim sokak röportajım oldu, yine park oldu, okul oldu. Yine çok güzel projeler söylendi.
9.30.
Ütopya'da nasıl bir kişilik eksik sorusuna aslında herkes aynı cevabı verdi.
Konuşun burada, konuşun.
Burada kötü insanların fazla olduğunu, diğer insanların normal olduğunu söylediler.
Biz çoktan aya çıktık. Siz konuşun.
Ama herkes aslında çok güzel halka mesaj verdi.
Evet.
Bütün tiplemeler komik olsa da, eğlenceli olsa da her gün verdikleri cevaplar gerçekten aslında bir halkın sesi olarak gördüklerini, izlediklerini yansıttılar. Umarım halk gerçekten ne demek istediklerini anlamışlardır ve benim sokak röportajıma da hepinizin verdiği tek tek ilgiden dolayı da gerçekten emeğinizden dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Saat 9'u 4 geçiyor. Evet.
Haberlerine verdiğin için de ayrıca teşekkür ediyorum Bahadır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ve aynı zamanda Buket, az önce buraya bir provokatör geldi biliyorsun.
Evet.
Ve bu provokatör herhalde bir saat belirlemiş. O saatte bu provokatör bombardıman yapacak. Bu provokatör değil miydi geçen gün? Bizim saatimiz olmaz. Biz her saat bombardımandayız diyerek bombardıman saatlerini eleştiren?
Korkmuştur belki.
Sevgili izleyenler, bakın bizler nedenli yarışmanın ve yarışmacıların ağzından çıkan sözlerin dikkatindeyiz biliyoruz.
Sen ekranı görünce birazdan görürsün korkuyu.
Ama onlar ettiği sözden, yaptığı hareketten haberdar değiller. Buketçim, böyle bir projede bizlere zaman ayırdığın için, emek harcadığın için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel. Geçen günde herhalde Ütopya'nın en kötüsü Semih ve Murat'tı. Evet, en yalancısı da Semih ve Murat'tı.
Evet, onlar çıkmıştı.
Bunu da seyircilerimize bilgilendirelim.
Evet, herkes aynı cevabı vermişti soruma.
Ve aynı zamanda bugün de 3 tane yalancılığı ile ilgili Semih'in haberi vardı. Sevgili izleyenler, yarın yine aynı saatte. Saatler 21'i gösterirken gerçeklerin ve sadece gerçeklerin olduğu, üzerine Bahadır
Sen birazdan görürsün korkuyu. Korkuyu birazdan görürsün.
Bana ne be senin?
Derici'nin yorumuna eklendiği bir ana haber bülteninde görüşmek dileğiyle.
Bana ne? Bana ne?
Buket'cim sana çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bravo.
Yok atma.
Gel gel, bir iki dakika gelsene.